Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza arkadaşlar.
Bugün Yusuf Hamza'nın hesaplarının arasında bir dolanacağız. Bakalım ne yapacağız? Onun da biriktirdiği şöyle bir 2-3 hesabında biraz karakter var.
Bakın. Evet, şurada da kalmıştı.
Önceki sezondan da bir iki tane kutusu var. Onları açacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, baba şaka gibi nasıl sen bu?
26 karakteri var Yusuf Hamza'nın. Bakalım herhangi bir karakter çıkartabileceğiz mi?
Yani hiç kimseyi yükseltmedim arkadaşlar, karakter çıksın diye.
Bir de evet. Evet, destansı, gizemli ve efsane savaşçı ihtiyacımız var. Bakalım. İlk önce önceki sezondan başlayalım. Büyük kutuyu ben açıyorum.
Ne?
Sonra Yusuf Hamza Mega ile başlayacak. 45 dedi. Bir şey vermedi. Evet, Yusuf Hamza Mega'yı açsın.
Çünkü benim hesabım.
Hadi. Hadi. 6! 6! Yusuf Hamza ve ben çıldırdım. 6 dedi be. 6 dedi be. Bir efsanevi verirmiş.
Evet, efsane.
Bir efsanevi verirmiş. Sakin ol oğlum. Evet, geliyor.
Ben basacağım.
Hadi. Mortis! Yıkın buraları, Mortis geldi. Mortis! Evet, kulüpten arkadaş davet ediyor. Mortis!
Mortis!
Yes be! Yes be!
Mortis! Aa, baba şeyini giydir.
Mortis! Dur. Tamam, devam edelim.
Giydir.
Dur, neyini giydireyim?
Şu kafası var ya, şu.
Ha, burada. Aa, elbiseli geldi. Fötür şapkalı Mortis'li geldi.
<laughs>
Vay anası. Bir de şimdi şeylerimize bakalım. Oranlarımıza hemen bir kontrol edelim arkadaşlar. Olsun, oranlar efsanevi oranı düşmüş. Çok düşmüş. Diğer oranlar devam ediyor. Evet, Yusuf Hamza Mortis'ini aldı arkadaşlar. Evet, Mortis'i çıkarttık Yusuf Hamza'ya.
Baba sana çıkmadı. Beni tanıyor.
Evet.
Ben küçüğüm diye bana her şeyi veriyor.
143 dedi, bir şey vermedi. 74 dedi, bir şey vermedi. Da da da. Ömer Zeyt beyefendisi. Efendim Ömer Zeyt beyefendisi. Al bunu sen Ömer Zeyt beyefendisi, al. Bak. Aç bunu. Bak, açıldı. Kapandı. Evet arkadaşlar. Yusuf Hamza'nın şansına Mortis beyefendisini çıkarttık. Evet arkadaşlar, Mortis'i çok seviyorum. Benim hesabımda yoktu. Yusuf Hamza'nın hesabına çıktı. Şimdi Yusuf Hamza'nın diğer hesabına geçiyoruz. Bakalım ona bir şey çıkartabilecek miyiz? Şuradan hemen Yusuf Hamza'nın hesabına geçelim.
Yusuf Hamza çıldırdı, çıldırdı ve çıldırdı. Evet arkadaşlar, Yusuf Hamza'nın bu hesabında 26 karakteri var.
Ben niye 10 tane biriktirdim acaba?
İlk büyük kutuyla başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
46 dedi. Bir şey vermedi.
Mortis!
Bir savaş kutusu, gene bir şey yok. Elmasımızı aldık. Bir büyük kutu daha geldi, 52 dedi. Bir şey vermedi.
Bak, Brawl Pass olabilirdi. Bunda daha çok geldi.
Daha biriktireceksin elmas. Çok, çok elmas biriktirmen lazım Brawl Pass alabilmek için. Yusuf Hamza Bey 52 dedi. Hep 52 veriyor, bir şey vermedi. Buna da bir şey vermedi. 56 dedi. Bir şey vermedi. Savaş kutusunu açtık. Yine bir şey vermedi. Son büyük kutumuz arkadaşlar Yusuf Hamza'nın bu hesabında.
Ben
Bakalım 72 dedi. Buna da bir şey vermedi. Bugünlük hakkınız doldu dedi Supercell. Bir tane Mortis'le videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.